Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ağaç evimize de hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar elimde olmayan sebeplerden dolayı, çok önemli işlerden dolayı video çekemedim. Mecbur o işlerimi halletmem lazımdı. Yani video çekemedim. Seyit Ali, Hasan dedi bugün video çekememişsin. Gel dedi beraber ağaç eve gidelim. Hem muhabbet edelim, hem çay içelim, hem de sana video çekelim dedi. Yani beraber sohbet videosu olsun dedi. Arkadaşlarla paylaşalım dedi. Böyle bir şey yapmayı düşündük. Sizlerle birlikte çay içeceğiz. Ağaç evimizde sobanın sesi, tıngırtısı. Ya birlikte sohbet etmeye çalışacağız. Bir şeylerden bahsetmeye, anılarımız olsun. Konuşalım istedim. <laughs> Seyit Ali tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Ben de selam vereyim. Cümleten selamünaleyküm. Hoş geldiniz Hasan'ın kanalına diyelim. Arkadaşlar herkes iyidir inşallah. Bizler şükür iyiyiz. Hasan'ı aradım ben de bugün. Hani ne yap? Sen mi aradın ben mi ya? Sen bir aradın mı daha önce?
Ya, kanka ben mesajlaşmıştık ya şey olarak ben ya bu
Kim aradıydı onu da unuttum gitti. Ha video çekemedim dedin.
şey aynen yani bugün dediğim gibi elde olmayan sebeplerden mecbur halledeceğiz. Sen biliyorsun da şimdi
Ya oluyor illaki işlerimizde oluyor. Arkadaşlar bizde şöyle bir şey var. Gerçekten hani video gelmediği zaman siz bekliyorsunuz ya. Bu ara biz de gerçekten üzülüyoruz yani. İllaki oluyor, işlerden dolayı atamadığımız zamanlar oluyor. Siz nasıl bekliyorsanız biz de aynı şekilde video atamadık diye üzülüyoruz. Bugün de Hasan kardeşim atamadım dedi. Ben de şunu sordum, hani dün video atmış mıydın? Yok dedi, dün de atamadım dedi. Ben de dedim ki o zaman zaten anladım ses tonundan da biraz canı sıkkın, hani aşağı yukarı birbirimizi 25 senedir tanıyoruz, aşağı yukarı ses tonundan da anlaşılıyor. Ben de o zaman dedim ki koyunlar kattıktan sonra yemeğimi yiyeyim, hayvanlara iyice bir göz atayım, bakayım, ondan sonra geleyim, bir çay demleyelim, sobayı yakalım, muhabbet edelim dedim. Yani muhabbet videosu da hep hiç çekmedik herhalde ya, bir şeyler pişirdik, bir şeyler oldu. Sadece muhabbet videosu hiç çekmedik. Öyle bir hem de sizlere bir video çıkaralım beraber dedim. O şekilde geldik, oturduk.
vallahi kanka tekrardan hoş geldin. Yani <laughs> hayatta bazı şeylerin önüne geçemiyorsun.
Hoş bulduk.
Yani oluyor ya, üzüleceksin de, sevineceksin de.
Ama şöyle bir şey var. Bir amaç da olmayınca bence bir yaşamak da ne bileyim boş gibi geliyor. Bazı şeyler için çabalaman lazım, çalışman lazım. Yani o zaman bir şey elde ettin mi de daha değerli oluyor senin için. Bu aşamada da yani karşına kötü şeyler de çıkıyor, iyi şeyler de çıkıyor. O yüzden bizim de öyle bir şeyimiz var. İnşallah bakalım güzel olur, sonu <laughs> güzel olur.
Ben o hayatı seviyorum ya. Sen de benim gibisin. Yani bir şeylerden yorulmazsan hayattan bize öyle geliyor ya da biz keyif alamayız gibime geliyor. Mesela sürekli her gün biz yatsak, hiçbir şey yapmasak ben o hayattan zevk alamam. 2 gün evde yatacağım ben, ruhum daralır ya böyle hiçbir şey yapmasam. Direkt evden çıkasım gelir, böyle dağlara filan tırmanasım gelir. Yani biz yorulduğumuz zaman böyle rahatça uyku uyuduğumuz zaman o bize güzel geliyor.
Ya işte arkadaşlara göre, <laughs> izleyicilere göre bizim hayatımız 10 numara. Yani gerçekten güzel. Allah'a şükürler olsun hayatımız gerçekten güzel yani. Ben şimdi sen şehir hayatı yaşamadın.
Ben seviyorum, ben de seviyorum ya.
Kanka yaşadın mı?
Ufak tefek ben de yaşadım. 6 ay İstanbul'da kaldım.
Ya 6 ay kaldın mı o kadar ya?
Kaldım.
Ya çalıştın mı, gezdin mi?
Gidip geldiğim de oldu.
Onu bir tam bilmiyorum ben.
İlk başta gezmeye gittim. Sonra amcam büfesi vardı orada.
He,
O ara işçi yoktu. İşçisi bırakmış herhalde.
takıldın.
Yani yardım et dedi. Yardım et derken hani işçi bulana kadar çalışayım dedim. Bu sefer 6 ay kaldık. Ama sonrasında yani köye bir geldim. Abi böyle bir şey yok ya. Kaldığımız büfede de büyük bir market var. Bakırköy meydanındaydı. Tam arkasında büyük market var ve 3 tane fanı var marketin. Sürekli kulağımda o ses böyle. Bakırköy meydanını bilenler vardır muhakkak seyircilerimizden de. Acayip şekilde kalabalık. Tabii şu an tren garı falan yıkılmış oralar. Herhalde bildiğim kadarıyla bayağıdır gitmiyorum ben. Önceden alt tarafta tren durağı vardı. Yukarıda otobüs durağı, 7-8 tane sarı minibüs durakları vardı. Yani bütün insanların yoğunlaştığı bir yerde sahil yolu vardı. Abi inne atsan yere düşmezdi. Bizim Bozkır'ın Cuma günü, her gün Bozkır'ın Cuma gününü düşün. O şekilde sen de bilirsindir Kadıköy Meydanı olsun o taraflar.
Ya tabii canım. Sanki seni yormuyor gibi ama kalabalık yani o ses tonuna alışıyorum bir vakitten sonra ama köye tekrar dönünce aradaki farkı aşırı derecede hissediyorsun ya.
Köye geldim ben, böyle bir kulağım çınlamaya başladı zaten direkt sessizlik. Kulağımda uğultu olmaya başladı. Aşırı sessizlik olunca ya böyle bir huzur yok ya. O sese alışmışım ama aynı zamanda benim de beynimi dolduruyormuş, rahatsız ediyormuş. Tabii O hayatı baştan alışanların durumu farklı. Biz köyde yaşadığımız için orası bize daha zor geldi yani. Köyde yaşayan bir insan olarak, küçükten köyde yaşamış bir insan olarak. Sen kaç sene kaldın İstanbul'da?
Vallahi ben 10 seneye yakın kaldım. Yani benim gidişimde ya şimdi kanka köylerde belki daha önceki videolarda bahsetmişimdir, bahsetmemişimdir pek aklımda yok da. Sen de yaşıyorsun, ben de yaşıyorum. Köyde kalmıyor insanlar artık. Değil mi? Belki bizim köyde en genç nesil benimdir. Yani o yeni okula giden çocukları saymıyorum.
Aynen.
Yani şu anda en genç nesil köyde kalan benimdir. Sorgun'da da olsun. Sizin orada biraz hem nüfus kalabalık olduğu için biraz fazla olabilir senin neslinde kalanlar, köyde yaşayanlar da. Ya bir dönemden sonra hep şehir, şehir. Ya köyde kalana hor bakarlar gibi hani değil mi? Bekar olunca tam bir hor bakıyorlar.
Kız vermiyorlar.
Ya her bir
<laughs> Buradan kız babalarına sesleniyoruz. <laughs> Ya bunun aslında bir sürü sebebi var. Sadece yani anlatsak herhalde sabaha kadar anlatılır da başlıca sebeplerinden ya ne bileyim bir hor görme değil de rahat istiyorlar diyelim yani ona fazla çalışmak istemiyor insanlar artık.
ya
Eskiden insanlar mesela abi o dağdaki taş duvarları görüyor.
aynen.
Adam kışın gününde oraya gider duvar yaparmış. Ya şöyle de bir durum var. Mesela senenin 2-3 ay dışarıda çalışırmış adam. Birkaç inek bağlarmış ahıra. O şekilde geçimini sağlayabilirmiş. Tabii günümüz şartlarında ekonomi şartlarını düşünürsek teknolojinin artmasıyla da beraber. Tabii önceden elektrik faturası yok. Cep telefonu diye bir şey yok. Ondan sonra televizyon yok. Bunlar zaten başlı başına büyük bir masraf. Ne bileyim böyle atıyorum evdeki dolaplar, kaplamalar, tavan kaplamaları falan filan, mutfaklar son model. Onların hiçbirisi yok. Bu masrafların hiçbirisi olmayınca adam çok az bir şeyle geçinebiliyormuş. Ama teknolojiye de ayak uydurunca köyde geçinmek, az parayla geçinmek daha da sıkıntılaşınca şehre, insanlar şehire göçmeye başladı. Aslında şöyle de bir durum var. Ben mesela kız babası dedik hani onunla açıklık getirelim. Mesela çobana çoğu kız babası kız vermek istemez. Bunu Türkiye'nin bildiği bir gerçek. Ama şöyle bir durum var. Mesela benim Antalya'da çalışan 30-40 tane akrabam var.
%95'inin hanımı da çalışmıştır bir yerlerde. Hem kendisi hem hanımı çalışmıştır. Aslında oradaki iş bana göre köyde yapılan işlerden daha zor. Hani bir hanıma düşen işlerden. Biz mesela hanımlarımızı şeye yollamayız. Dağa yollamayız yani. Köyün genelinden bahsediyorum. Koyun gütmeye, keçi gütmeye yollamayız. Ha ne olur? İş biraz pis gibi görünebilir ama ne bileyim ben bir otel temizlemektense bir ahır temizlemeyi daha temiz görürüm yani. Ne bileyim benim düşüncem bu. Bu yönde. Yani aslında o kadar da zor değil. Mesela inek bakan bir insan için düşünürsek günde 3 saat çalışması yeter. Mesela 20 inekten hesaplayalım. Bir tane hanımın günde 3 saat çalışması yeter. Mesela dışarıda 8-10 saat, 12 saat çalışanlar var. 14 saat çalışanlar var. Köyde aslında o kadar da yoğun değil. Ufak tefek işler oluyor. Bahçeniz çoksa bahçe işleri biraz fazla olur. Onları yaparsınız. Ne bileyim bana bunlar daha kolay geliyor. Biz böyle alıştığımız için de olabilir.
Ya
Ve doğal hayatın tadı da bir başka yani. Şimdi şehirde mesela egzoz kokusu, soba dumanları, bloklar birbiri içinde zaten. Ha şimdi doğalgaza döndü çoğu da eskiden soba dumanı müthişti yani. Ben Konya'ya gittiğim zaman merkeze dışarıdan baktığınız zaman yukarıya doğru bir sis görünürdü. Soba dumanlarının sisi. Aşağıdan siyahtan başlardı gökyüzüne doğru mavi tonuna doğru bir şey olurdu. Siyahtan sarıya doğru böyle maviye doğru. Mesela köyde onu bulamazsınız. Soba köyde de var ama ev sayısı çok az olduğu için bir araya birikmez o duman. O şekilde yani egzoz dumanı çok az olur. Nadir araba geçer. Bilmiyorum köyde yaşamak bana şey geliyor. Daha iyi geliyor.
ya işte dediğin gibi ben İstanbul'da 10 saat 12 saat sabahtan akşama kadar vır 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 makinenin başında çalışıyordun. Şimdi burada çalışıyorsun. Soğukta çalışıyorsun. Ondan sonra dağa gidiyorsun. Belki günde 20 kilometre yürüyorsun. 30 kilometre yürüyorsun. Tabii o da zor ama burada senin kafana vuran yok. Yani devamlı çalışma hissiyatı yok. Ya dinleniyorsun mesela 5 saat çalışıyorsan 3 saat dinleniyorsun. 3 saat çalışıyorsan 5 saat dinleniyorsun. Yeri geliyor bir gün hiçbir şey yapmıyorsun. Yeri geliyor 2 gün hiçbir şey yapmıyorsun. Tabii malum hayvancılık olduğu için canlı hayvanla la da uğraştığın için mecbur onları beslemek zorundasın. Bahçede bir şey ekersin, bir gün sulamazsın, bir şey olmaz. İki gün sulamazsın, bir şey olmaz. Ama canlı geçiyi, ineği kapatayım da ben yatayım da bugün çıkmayayım diyemezsin. Saman vermeyeyim diyemezsin, değil mi? O yüzden dediğin gibi ya şehir hayatının zorlukları, ben tek başıma gittim mesela İstanbul'a. Kimseyi tanımıyorsun, kimseyi bilmiyorsun. Yani gidiyorsun orada.
Dükkanda yatıyorsun, makinenin içinde hem çalışıyorsun hem yatıyorsun, yediğin içtiğin belli değil. Şimdi ben mesela İstanbul'dayken et yiyorsun, kurbandan kurbana gibi bir şey yani köyden köye yiyorsun eti. Yani köyden köye yiyorsun.
Tabii işin o kısmı da var.
Yani alacak şeyin yok. Devamlı da çalıştığın için diyorsun ki ya çalışıyorum hep de har vurup harman savurmayayım da bir şeyler biriktireyim, bu gurbeti çekiyorum da boşa çekmeyeyim, bir şeylerim olsun şeyine giriyorsun yani. Gurbet çekiyorsun, ben bir ayrılık çekiyorum. Çalıştığımı da yersem hiçbir anlamı kalmaz. Değil mi?
Tabii canım.
Orası da var yani. Şimdi onu da düşünüyorsun. O yüzden ya her hayatın zorluğu var da o tarafın hayatının biraz daha fazla zorluğu var. Ya da zorluğunun yanında güzelliği az. Şimdi bizimki belki bizimkinin zorluğu var, güzelliği de çok. Karşılıyor, dengeliyor. Ama oranınki biraz dengelemiyor gibi. Kanka bu da affedersin meyve suyu gibi olmuş.
Bu hiç muhabbet çayı olmamış bu arada.
<laughs>
Belki izleyiciler fark etmiştir de.
Ya ya bu şey değil arkadaşlar. Normal demlediğimiz çay değil, ada çayı falan, dağ çayı.
Bir de
<laughs> Isırgan otu.
paketin dibine tozu mu kalmış? Ben de 10 dakikadır onu söyleyeceğim. Öyle muhabbet ediyorduk diyemedim de hiç muhabbet çay.
Limon sıkılmış gibi kanka şu an ya.
Ben demledim çay bu arada. Böyle pek olmazdı benim çayım ama.
<laughs>
Hasan senin burada bir şey var ya. Geçen de demlediydim. Sudan mı oluyor? Suyu çok kaynatman lazım herhalde.
Ya işte belli olmuyor. Bir çıkıyor 10 numara kan kırmızı bir çay çıkıyor. Bir çıkıyor böyle meyve suyu.
Bir de bedenen yoruluyoruz biz aslında da zihnen fazla yorulmadığımızı düşünüyorum. Yani mesela sen daha önceki yaptığın işte ne bileyim her gün aynı şeyi yapmak, sen konfeksiyonda mıydın?
Aynen aynen.
Her gün mesela dikiş makinesinin başındasın. Her gün aynı şeyi yapıyorsun. O beyinde bir süreden sonra beynin kalınlaştığını hissedersin böyle oradaki gürültüden dolayı, hem de aynı şeyi yapmaktan dolayı beyin körelmeye başlar. Ama burada mesela bir gün şuraya gidiyorsun, odağa çıkıyorsun, oradan oraya geliyorsun, buraya gidiyorsun. Buradaki hayat zihni bana göre daha çok, daha az yoruyor yani. Ben fazla çalışmadım ama dışarıda ben toplamda 6 ay çalıştım. 6 ay sadece İstanbul'da çalıştım.
Vallahi.
Bir otel görüşmesine gittim. İş Antalya tarafına. Onda
Otel mi kapandı kanka? <laughs>
da anlatayım aslında ya. 5 yıldızlı bir otelde herhalde. Dayım söyledi. Ya oranın insan kaynaklarında çalışan biri tanıdığımıymış. Onunla görüşebilirsin, selamımı söyleyebilirsin dedi. Ben de ya dayı ben çalışmam ama dedim yine de senin hatırı kırmayayım.
Selamını ileteyim dedi.
Her sene çağırıyorlar biliyor musun? Otele gel dayım, otele gel dayım. Dayı ben çalışmam otelde, bana göre değil diyorum. Bir kere yazın 40 derecenin üstünde 45 dereceyi buluyor. Sıcakta zaten ben duramam diyorum. İlla gel bir iş görüşmesine gitti. Tamam dedim. Bayağı 6 sene oluyor mu ya? 6-7 sene.
Gittim. Ben de bayağı sakal 15-20 günlükten fazlaydı böyle. Bir aya yakın uzun sakal vardı böyle. Güvenliğe gittim. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Kardeş hayırdır? Dedim ben iş görüşmesine geldim dedim. Direkt sen Konyalı mısın dedi. Konyalıyım, ne oldu dedim. Ya kardeşim bu sakal ne dedi ya, böyle iş görüşmesine mi gelinir dedi. Ya dedim olursa keseriz dedim yani. <laughs> Sakalsız çalışılıyorsa dedim keser öyle çalışırız. Tamam. Al şu kartı, insan kaynaklarına git, tamam. İnsan kaynaklarına girdim. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Adam direkt sen Konyalı mısın dedi. Nereden anlaşılıyor bu bilmiyorum da. Biraz sakaldan dolayı herhalde. Direkt sen Konyalı mısın dedi. Konyalıyım abi dedi. Oradaki güvenlik Konyalıymış. İnsan kaynaklarında 3 kişi var. Onlar da Konyalıymış. Hepsi Konyalıymış. Neyse niye geldin sen? Ya böyle böyle dayım selam var. Dayım gönderdi. Aşçıbaşı kendisi. Şu otelde. Tamam aleyküm selam.
İşçi lazımmış.
Dedim işçi lazımmış herhalde. Tamam. Dışarıdan kağıt al, formu doldur, yarın gel başla dedi. Direkt. Abi dedim bir dakika dedim ya. Şimdi dedim bana işin şartını söylemediniz. Kaç saat çalışacağım, ne kadar ücret alacağım, hiçbirini söylemeden formu doldur gel başla dediniz. Hani ben belki işi ben kabul etmeyeceğim dedim. Sen az kaytaracak gibisin, çalışmayacak gibisin falan dedi. Dedim ilk önce işi bir anlatın ona göre. Direkt gel başladı. Ben de şaşırdım. Neyse işte komi olarak çalışacağım. 12 saat çalışacağım. Ücret şu kadar, asgari ücret. Sonradan işte bir sene sonra ücreti yükseltmeye başlayabiliriz falan filan bilmem ne saydı. Abi dedim ya ben bir çalışmayacağım artık. <laughs> Ben zaten çalışma şeyi yok.
Ben bir düşüneyim.
Ben dedim bir düşüneyim dedim. Tamam dedi, düşün dedi. Yarın haber ederim ben dedim. Tamam dedi, adam biraz dalga geçer gibi oldu aslında, pek hoş olmadı yani adama. Ya kabul edersin ya etmezsin de. Ben dedim kime haber edeyim? Sana kim söylediyse ona haber et dedi. Tamam abi hadi görüşürüz.
Dayına. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz dedim. Dışarıya çıktım. Tabii bir daha gitmedim. Dayım dedi ne oldu dedi. Dayı dedim ben burada çalışmam dedim ya. Bana göre değil dedim. Otel dedim.
Kanka senin şey de eğer işe girersem sakalı keserim muhabbet de benim şeye benzemiş. Ben şimdi bir gün acayip midem ağrıyor. Şuralarım. Bir hastaneye gittik. Özel hastaneye. Yani artık apandis şüphesi var. Çok ağrıyor ama bildiğin sokuyor ya. Bağırttırıyor içeriden. Şimdi hastanede muayene oluyoruz. Apandis mi? Apandis mi diyorlar hemşireler. Yani biz soruyoruz apandis falan mı diye. Hemen şüpheleniyorlar ya.
Belli değil diyor. Açacağız bakacağız diyor. <laughs> Açıp bakacağız diyor. Apandiste ameliyat yapacağız. Apandis değilse geri kapatacağız. <laughs> Var dedim. Var ya oradan hemen fırladık. Yani şeye gittik başka bir hastaneye. Orada artık teknoloji biraz daha gelişmiş. Bir şeyle yağlıyorlar böyle. Ondan sonra içini bakıyorlar. Aha orada gözüküyor şişmiş. Yani patlamak üzere yani. Hemen orada 2 dakikada ameliyat ettiler. Ama şeye çok unutamam. Yani açacağız, bakacağız.
<laughs>
Sıkıntı varsa ameliyat, yoksa kapatacağız.
Şey gibi oldu kanka, senin sanayiye gidersin de böyle abi bunun sorunu işte şarj dinamasında mı acaba? Bir bakacağız ağam, şarj dinamasını bir sökeceğiz. Yenisini takacağız. O değilse başka bir şey yapacağız. Onun gibi olmuş seninki.
<laughs> Öyle bir şey geçtim. Ya çok şey yaşadık ya. Bahsettik ya, İstanbul'a gittik.
Bilmiyorum, çok hızlı ne konuştuğumu şu an hatırlamıyorum biliyor musun? Bayağı bir şeyden bahsettik de. Biraz çorba oldu aslında ama olsun ya, bilmiyorum. Herhalde biz böyle hiç genelde bir şeylerle uğraşırken, koyun güderken, keçi güderken ya da dağda bir çay demleyip bir şeyler yaparken, yemek yaparken video çekiyoruz. Bir de böyle sadece sohbet videosu oldu, bilmiyorum.
Ya şimdi kanka ne kadar da kendi şeyimiz olsa bile, kendi kameramız olsa bile biraz bu tür şeylerde biraz ne diyeyim heyecan mı oluyor, bir şeyler oluyor yani.
Oluyor o.
Şey de olmuyor mesela, dediğin gibi dağda gezerken olmuyor.
Aynen.
Kamera daha devamlı bize dönük olduğu için olmaz.
O olabilir. Arkaya mı döndürelim? <laughs>
Vallahi kanka.
Arkadaşlar hakikaten Hasan bir senedir yapıyor. Ben de yaklaşık 6-7 aydır yapıyorum ama hala şu an öyle bir heyecan, bir baskı var gibi üzerimizde o şey oluyor. Onun şeyiyle biraz konuları karıştırıyoruz gibi oluyor. Yani birbirine çorba olmuş gibi oluyor. Neyse yani kısa zamanda Hasan'ın dediğimiz gibi Hasan'ın bugün videosu da yoktu. Video çekelim ona dedik, muhabbet edelim dedik. Hem insanlar merak da ediyor. Az önce mesela baktık benim yorumuma bir tane yorum geldi. Hasan Ay kardeşimiz iyi mi, hasta mı, video gelmedi diye. Hem ona cevap olarak video çekmiş olduk. Yani merak edenler de oluyor. Allah razı olsun herkesten.
Aynen aynen ya.
Bende de oluyor video atmadığım zaman hani neredesin kardeşim, bir sıkıntın mı var, bir şey mi oldu diye yorumlar geliyor.
Vallahi.
Biz de boş bırakmayalım, hani akşam videomuzu çekelim. Hem merak edenler insanlar izlesin, hem de daha önce yapmadığımız bir şey oldu herhalde bu. Sadece sohbet videosu ilk defa yaptık herhalde.
Ya aynen kanka.
Beraber.
Vallahi yani benim Bayağıdır bir şey var yani böyle içimde, ne diyeyim sana, kafama takılıyordu bu şey olarak bu olay. Yani bayağı bir dağıldı kafam şu an ya. Gerçekten yani gerçekten sağ ol geldim. Çay muhabbet benim kafadaki düşünce ya, ille adamın ne olacak ne bitecek stresi oluyor ya bu şeyde.
Sen de sağ olasın.
Bakalım inşallah arkadaşlar, dua edin. Şey yerini bulsun diyeyim yani, ne bileyim. Olan hayırlısıyla bitsin ya. İnşallah.
İnşallah kardeşim, hayırlısı ya.
Ama ileride bir gün eğer ki bu süreci atlattığımızda, şimdi merak edenler de olacak niye ne oluyor falan diye, süreci atlattığımızda inşallah açıklarım ne olduğunu. Şu an açıklarsam sıkıntı yaşayabilirim. Yani sonuçta benimle ilgili bir şey değil tam olarak. Benimle ilgili de başka kişileri de ilgilendirdiği için şey olmasına gerek yok. Ama bir gün geldi mi açıklarım diye düşünüyorum. Şu günü inşallah güzel atlatırsak.
İnşallah. Neyse veda edelim o zaman ya.
Edelim kankam.
Ben
Yani bir de şunu söyleyeyim ben. Sen dedin ya videoda çekmekten ayrı böyle insanlar özlüyor, seyretmek istiyor, kafa dağıtmak istiyor. Biliyorum yani orada şimdi ben de şey yaşadığım için gurbeti, yani köyden bir kısaca fotoğraf bile yani beni mutlu ediyordu. Görmek istiyordum. Sadece bizim köyde olmasın. Yani başka köyler güzel, ne bileyim ya, inek gördüm mü bir hoşuma gidiyordu. Geçi gördüm mü bir hoşuma gidiyordu. O yüzden insanlardan ne bileyim kimi çayını alıp illa şeyleri okuyoruz. Mesajlar, yorumları çayını alıp izliyor. Kimisi arabasında izliyor. Kimisi iş yerinde, kimisi güvenlik, kimisi doktor. Gerçekten var. Kimisi anne, kimisi çocuk. Ya o bebeklerin falan izlemesi, ya küçük yaşta bizlerin sesini duyması, onların izlemesi daha mutlu ediyor. O yüzden gerçekten maddi şeyi atlatıyor yani. Bu dediğim konular maddiyatın üstüne çıkıyor bence.
tabii.
Yani her şey maddiyat değil. Videoları bunun için de her gün atmaya çalışıyoruz. Ama bazen işte dediğimiz gibi olumsuz şeyler bizim hayatımızda da oluyor. İnşallah dua ederseniz Allah bize yardım eder. Yani şey olur ya, ne bileyim, yanlış bir şey için dua et olmayacak. Doğruyu sonuçta Allah'a şükür. Doğru şeyi olmasını isteyeceğiz. Neyse ben bu kadardı kanka, ben veda edeceğim. Sen bir şey söyleyecek misin?
Vallahi ben de bayağı bir çene yaptık zaten. İnşallah kafanızı ağrıtmamışızdır. Yani kafanızı ağrıttıysak da hakkınızı helal edin.
Güzel bir video olmuştur inşallah. Elimizden geldiğince sohbet etmeye çalıştık. Bir dahaki videolarda inşallah zamanımız olduğu sürece, vaktimiz olduğu sürece, Rabbim sağlık verdiği sürece inşallah başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum ben. Hasan'a bırakıyorum.
Arkadaşlar görüşürüz. Dualarınızı bekliyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Soran soruşturan herkese çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin.